Vahiy kavramı Kur'an'da 78 defa geçiyor. 78 ayetten söz ediyoruz yani. Bir tane iki tane değil. İyi bilmek, doğru bilmek lazım bunları. Bir de vahiy fiili var. Allah'a nispet ediliyor. Vahyeden Allah. Fakat vahye muhatap varlık peygamber değil. Bu vahiy türüne ilahi vahiy derler. Bunun Kur'an-ı Kerim'de 7 tane örneği var. Kur'an talebesi olarak bunları bilmemiz lazım. Madem Kur'an'la anılıyoruz, Kur'an kavramlarını Kur'an'ın içerisindeki pozisyonları itibariyle tanımamız lazım. Vahiy kavramı bakın. Aslında müstakil bir ders konusudur ama oraya vakit ayırmayayım çok fazla. Mesela meleklere vahyettiğini söylüyor Allahu Teala. Enfal suresi 12. ayet. Ayetleri okumuyorum. Yeryüzüne vahyettiğini söylüyor. Zilzal suresi 4 ve 5. ayetler. Gökyüzüne vahyettiğini söylüyor. Fussilet suresi 12. ayet. Bal arısına vahyettiğini söylüyor. Vavha rabbuke ilen nahli. Rabbin bal arısına vahyetmişti diye. 4. 5. Çocukken Hazreti Yusuf'a vahiy. Bak, vahyeden Allah, muhatap insan ama peygamber değil. Hazreti Yusuf çocuk. Kardeşler onu kuyuya atarken ona vahiy geliyor. Oradaki diyor ki surenin 15. ayeti فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَاَجْمَعُوا اَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ وَاَوْحَيْنَا اِلَيْهِ kuyuya atılırken biz ona vahyettik, dedik ki لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِاَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlar durumun farkında değilken sen bunu onlara haber vereceksin bu olayı. Nitekim Yusuf suresinin ilerleyen ayetlerinde bunu anlatıyor. Burada da vahyeden kudret Allahu Teala ama vahye muhatap olan Hazreti Yusuf çocuk. Buna da ilahi vahiy denir. Bu vahiylerin her birinde vahiy kavramı bildiğimiz manada bilgilendirme, yani bir mesajı iletme anlamında değil. Bunlardaki vahiy kavramı ilham etmek demektir. Arıya vahiy, arıya ilham etmek demektir. Meleğe vahiy, meleğe ilham etmek demektir. Yere vahiy ilhamdır. Göğe vahiy ilhamdır. Her biri ilham manasındadır. Bildiğimiz teknik manada vahiy bu kelimelerle karşılanmaz. Burada vahyeden Allah'tır, muhatap peygamber değildir. İnsandır, canlı cansız varlıklardır. Bu tür ayetlerdeki vahiy kavramı ilham manasıyla karşılanır. Havarilere vahiy var. Maide suresi 111. ayette. Hazreti Musa'nın annesine vahiy var. Taha suresinde ve Kasas suresinde. Bunların her birinde vahiy kavramı bildiğimiz manada ilahi bir bilgilendirme, iletişim biçimi değil, bunlar ilham olarak algılanır. Bunların genel adı ilahi vahiydir.